Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Millet iradesine yönelik en büyük saldırıya işte böyle karşı koydu. Sinmedi, saklanmadı, birileri darbe girişimini kahve yudumlarken, televizyondan izlerken o cesaretle meydana çıktı. Defalarca milli iradeyi savundu, günü geldiğinde canını ortaya koydu.
Düşünebiliyor musunuz? Atatürk Havalimanı'nın üzerinde F on altılar uçuyor. Biz bu F on altıları niye aldık? Bunu biz düşmana karşı bu ülkeyi savunsun diye aldık. Biz bu yola, bu kutlu davaya başımızı koymuşuz. Buraya biz canımızla, kefenimizle bu yola çıkmışız.
Türkiye siyasi tarihi, milli iradenin belli periyotlarda kesintiye uğradığı dönemlerle doluydu. Bu kısır döngüyü kırmak için cesurca demokrasiyi savunacak bir kadro gerekliydi. Egemenliğin sadece millete ait olduğunu en gür şekilde haykıran o kadronun AK Parti'nin lideri Recep Tayyip Erdoğan'dı. Onun yolculuğu güçlüklerle doluydu. İstanbul'da tarihi hizmetlere imza atmıştı. Tüm planlar onu engellemek için yapılmıştı. Okuduğu şiir bahane edilerek yolu kesilmek istendi. Muhtar bile olamaz manşetleri atıldığı sırada o millete güveniyor ve bu şarkı burada bitmez diyordu.
Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker.
Demokrasiye sahip çıkmak zorlu bir yoldu. Bu yolda zindan, siyasi yasaklar dahil her türlü engel aşıldı. Neticede milletin büyük desteğiyle AK Parti doğdu.
Bugün Türk siyaset tarihine hizmete sevdalı insanların kurduğu AK Parti'nin doğum günü olarak geçecek. Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
AK Parti'nin önü de kimi gün muhtıralarla, kimi gün kapatma davalarıyla kesilmeye çalışıldı. C H P'nin desteğiyle Cumhuriyet mitingleri düzenlendi. Sokaklar harekete geçirilmeye çağrıldı, hatta darbe çağrıları yapıldı.
Anayasamıza göre Genelkurmay Başkanı görev ve yetkilerinden dolayı Başbakan'a karşı sorumludur.
Gücün kaynağı milletti. AK Parti girdiği seçimlerde milletin iradesiyle iş başına geliyor, engeller sandığın gücüyle aşılıyordu. iki bin iki yılından iki bin yirmi üçe kadar millet her seçimde Türkiye'yi yönetme görevini AK Parti'ye ve Recep Tayyip Erdoğan'a verdi.
Bugün kimse kaybetmemiştir. seksen beş milyonun tamamı kazanmıştır.
Yıllar geçiyor, Türkiye büyüyor ve güçleniyordu. Erdoğan'ı sandıkta yenemeyeceklerini anlayanlar bir kez daha oyun değiştirdi. Sokakları hareketlendirip provokasyonlarla milli iradeye darbe vurmaya çalıştılar. C H P yine başrollerdeydi. Gezi kalkışması Erdoğan'ın dik duruşuyla bastırıldı. Millet sokaklara taşan vandallığı sağlam iradesiyle püskürttü. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Ankaralılar da Esenboğa Havalimanı'ndan şehir merkezine kadar yollara dökülüp Erdoğan'ı karşılayarak desteklerini ifade etti.
Bu can bu tende oldukça Allah'tan başka kimseye verilecek hesabımız yoktur. Bize bazı marjinal gruplar değil, bize millet hesap sorar. Milletin de hesap yeri sandıktır, sandıkta sorar.
Sokak provokasyonları da başarısız olunca devreye FETÖ girdi. on yedi yirmi beş Aralık sürecinde emniyet ve yargı darbesiyle milli irade hedef alındı. Millet bu kirli oyunu da güçlü desteğiyle bozdu. Umduğunu bulamayan FETÖ bu kez milletten çaldığı silahlarla darbeye kalkıştı. on beş Temmuz'da Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğinde milletin kendisi sokaklara çıkarak demokrasi destanı yazdı. Darbe girişimine milletin evlatları çıplak elleriyle engel olmuştu. Meydanları dolduran milyonlar sözde karar da bizim diyordu. Milletin çelikten iradesi darbecileri sokağa çıktığına pişman etmişti. Şartlar oluştuğunda darbe haktır diyerek darbeyi meşrulaştıran C H P bugün de değişmediğini üzeri örtülü darbe tehditleriyle ortaya koydu.
Sokağa davet edeceğim günü ben bilirim. O gün sen ne hale düşeceğini kendin düşün. Ama bana bu milleti sokağa davet ettirme.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ise her engeli milletin sandıktaki eşsiz desteğiyle aştı. Bütün haksızlık ve hukuksuzluklarla, demokrasi dışı girişimlerle hukuk içinde kalarak mücadele etti.
Hukuksuzluğun hesabını yine hukuk içinde soracağız. Demokrasimize yönelik saldırıları yine meşru zeminde kalarak bertaraf edeceğiz.
Erdoğan tehditlere boyun eğmedi ve hep dik durdu. Yolunu ve istikametini ise sadece millet çizdi.
Allah ömür, halkımız da destek verdiği sürece bu ülkede milli iradeden gücünü almayan hiç kimse at oynatamayacak, borusunu öttüremeyecek.